Merhabalar, ben Serkan. Bugünkü videomda şöyle bir kıl temizleme cihazıyla vantilatör yapmaya çalışacağım. Ufak tefek birkaç değişikliğe ihtiyaç var. Hem sezon gelmişken de faydalı bir proje olur diye düşündüm. İyi seyirler. Şimdi bu elimizdeki alet tek pille çalışan bir şey. Şu üst tarafını çıkaracağız. Şurada bir tane de yay var. Onu da ayıralım. Motorun ucunda da şöyle plastik bir parça var. Bunu da pense yardımıyla şöyle biraz çekersek çıktı. Şu an bu halde. Şimdi bunun ucuna küçük bir pervane takacağım. Tabi pervaneyi de kendimiz üretmemiz gerekiyor. Pervane yapmak için en kolay malzeme şunu buldum. Şöyle tea light mumlardan iç tarafını çıkarıyoruz. Şurada bir alüminyum gövde var. Bu gövde yardımıyla kolayca bir pervane oluşturabiliriz. Şöyle artı şeklinde bir pervane ortaya çıkaracağız. Sonunda ortaya çıkması gereken şekil bu. Şöyle artı şeklinde bir parça üretirsek ortasına da bir delik açtım. Şimdi bunu motorumuza yerleştirelim. Tabii pervaneyi motora yerleştirmek için şöyle bir kalem ucunun arka tarafını keseceğim. Şöyle plastik parça. Ben biliyorsunuz birçok şeyden böyle vidaları söküyorum. Şöyle küçük bir vida buldum. Buna uyuyor bu. Şimdi bunun yardımıyla bu plastiğe pervanemizi oturtuyorum. Bakın şu şekilde kalemin iç tarafına pervanemizi yerleştirdim. Bu şöyle motora kolayca takılabilecek büyük ihtimalle. Motorun dönüş yönüne göre yapraklarınızı da içeri veya dışarı doğru bükmeniz gerekiyor. Böylece vantilatörümüz hazır. Hadi bir de şöyle sticker yapıştıralım. Gerçekten verimli şekilde çalışıyor. Güzel de rüzgar üflüyor. Hatta şöyle bakın. Vallahi benim için serinlemeye yeter. Umarım sizlerin de beğendiği bir proje olmuştur. Projelerin devamı için kanalıma like atmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.